Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün Arda'nın yapmış olduğu bir çarkla size eğlenceli bir etkinlik yapacağız. Şimdi önce küçük olduğu için Güneş başlasın. Güneş, çevir bakalım. Ne çıkacak? Bakalım bize ne yapacaksın?
Güneş, kedi taklidi yapacaksın. <laughs>
Güneş bize kedi taklidi yapacak. Güneş, kedi mi oldun sen? Miyav miyav. Pisicik pisicik tatlı pisicik. Şimdi sıra Arda'da. Arda çevirecek. Bakalım ona ne çıkacak. Bakalım bakalım.
Çıktı. Ye, en istediğim çıktı. Mı? Evet.
Sepete 3 basket at. Koş bakalım sepete 3 basket at.
Şimdi şuraya çıkacağım.
1, 2, bir tane kaldı. 3, aferin sana. Sıra Güneş'te. Hadi bas bakalım Güneş, sana şimdi ne çıkacak?
Ama küçülmesi lazım.
Bastan o küçülmüş. Bas. Bas. Oo, döndü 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 döndü. Bakalım Güneş'e ne çıkacak?
Küçülmüyor. Küçülmüyor. Anne küçülmüyor.
Güneş, 30 saniye tek ayak üstünde duracaksın. Hadi biz sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Bitti. Şimdi sıra Arda'da. Bakalım Arda'ya ne çıkacak? Çevir bakalım.
Eyvah. 30 saniye zıplayacağım.
30 saniye zıplayacaksın Arda. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Şimdi sıra Güneş'te. Çevir bakalım Güneş, sana ne çıkacak? Bakalım Güneş'e ne çıkacak?
Güneş köpek taklidi yapacaksın.
Güneş, köpek taklidi yapacaksın bize.
Oh.
Ay, ay köpecik. Hav, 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 hav.
Oh. Oh.
Ay kaçıyorum ben, bu köpek geliyor bana, köpek geliyor bana. Hav, hav.
Oh. Oh.
Güneş köpek taklidini yaptı. Şimdi sıra Arda'da. Bakalım Arda'ya ne çıkacak?
Ben de zıplamak istiyorum.
Bakalım belki sana da zıplamak çıkar Güneş. Ne dersin?
Tamam. Tamam.
Bakalım Arda'ya ne çıktı?
20 saniye robot.
20 saniye robotla dans et Arda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şimdi sıra Güneş'te. Bakalım Güneş sana ne çıkacak? Bakalım Güneş'e ne çıkacak? Bakalım bakalım.
Lütfen zıplama.
Güneş'e zıplama geldi. 30 saniye zıplayacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Güneş'in istediği çıktı. Şimdi sıra Arda'da. Hadi bakalım.
Bismillah.
Bakalım Arda'ya ne çıkacak?
Arda zıplamak çıkmasın.
Oo. Kaydıraktan kay. Eğlenceli.
5 kez kaydıraktan kay. Kay bakalım.
Ben de kaydıraktan kayacağım.
Hadi koş sen de kay. 1, 2,
Bana da 2 5'te.
3.
Bana da 2 5.
Tamam. Tamam. 1. Arda 4. <laughs> Arda 5. Güneş 2. Güneş. Tamam, bitti mi Güneş? Şimdi Güneş çeviriyor. Bakalım Güneş'e ne çıkacak?
Kaydırak gelsin. Bu.
Güneş. Sana tek ayak çıktı. Gel bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, olmaz, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
Anne, el olmaz değil mi?
Kaldır. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Tamam.
Şimdi sıra Arda'da. Şimdi Arda çeviriyor. Bakalım Arda'ya ne çıkacak? Bakalım bakalım.
Hadi bu gelsin. Dur dur.
Halının etrafında 10 tur koş.
Etrafında tur.
Ben de koşacağım.
1, 2,
Ben de koşacağım.
3. Arda koşsun sonra sen. 4, 5, 6, 7, 8, 9, son tur. 10 bitti. <laughs> Şimdi Güneş çeviriyor. Çevir bakalım Güneş. Bakalım Güneş'e ne çıkacak?
Kaydırak çıksın. Ne çıktı? Halıdan koşmaca.
Yok.
Hayır. Sepete 3 basket at. Şimdi Güneş sepete 3 basket atacak.
O güneş de oradan atacak. O güneş çok yükseğe
Müşteriden.
Güneş yüksekten mi atacaksın?
çıktı.
Atamadın yüksekten ama.
Bence alçaktan at güneş. O aferin.
1. <laughs> Güneş attı.
Tüh be.
Atamadı.
İki tane aldım.
O.
2 tane mi aldın?
Anne aşağıdan yapsam olur mu?
Olur anneciğim. At. Nereden istiyorsan oradan at.
Aa, sıyrıldı.
<laughs>
Bence Güneş elindekini de at, sonra onu almaya gidersin.
Ah be.
<laughs> Atamadın. Güneş bir tane, iki tane daha atacaksın Güneş. Aşağıdan atsana Güneş. <laughs>
Açtım.
Hadi at annem.
Anne.
Hadi.
At bakalım. Oo, iki oldu Güneş, bir tane kaldı.
Aa, aferin.
Hadi bakalım.
Hadi atarsın.
Hadi bakalım.
Güneş, güneş.
<laughs>
Aa.
Hadi bakalım, bir tane kaldı Güneş. Oh, atamadın.
Güneş, güneş.
Güneş, güneş, güneş. Hadi bakalım.
De.
Ya gene atamadın Güneş. Hı. At bakalım. Evet, Güneş görevini tamamladı.
Evet.
Bakalım Arda'ya ne çıkacak? Çevir bakalım Arda. Sana ne çıkacak?
Ne geldi? Sepete 3 basket at.
Arda'ya da basket geldi. Hadi bakalım 3 tane at bakalım Arda bize. 1, 2, bir tane kaldı. Aa, 3, aferin. Bakalım Güneş'e ne çıkacak? Çevir bakalım.
Oo.
Bakalım çarkımızda ne çıkacak?
Güneş. 5 kez kaydıraktan kayacaksın.
5 tane kaydıraktan kay. Koş. Koş koş. Başla bakalım, 5 tane kayacaksın. 1, 2, <laughs> yavaş kay. 3, <laughs> 2 tane daha kaldı Güneş. Yoruldun mu? 4, bir tane.
Anne ben kolumu da yakarken çıkacağım.
Tamam, dikkat et ama, tamam mı? 5, aferin sana.
Hoşçakalın. Videomuza like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.